Uzun süredir gelen bu kültürümüzü yaşatmak için var gücümüzle uğraşıyoruz. Ve e, süreçte her geçen gün ilerliyor. Yani her geçen gün kalabalık şekilde ilerliyoruz. Ve e, daha fazla kişiye buraya çağırabilmek için, buraya davet etmek için uğraşlarımızı yapıyoruz. Uzun süredir gelen çörek dermemizi e, yaşatmamız için her gün uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Halam var, teyze. Teyzem.
Her yıl Ramazan ve Kurban Arifesinde olduğu gibi bu yılda Ramazan Arifesinde beraberiz. Köyümüzün dört yüz senelik bir geleneği olan çörek derme yine bir ritüel olarak başladı. Bu ritüelde köyün her hanesi kapısının önüne gelerek kendi imkanları dahilinde şu an günümüzde modernleşmiş haliyle şeker, çikolata, gofret, bisküvit dağıtılır. Geçmişte bu badem, ceviz, katmer gibi şeyler dağıtarak devam ediyordu. Bu güzel bir gelenek, bu güzel bir imece, bu güzel bir toplumlaşma, sosyalleşme. Köyümüzün ve çevremizin tüm e, çocukları Arife günleri burada toplanarak bu güzellikleri bize yaşatıyorlar. Hem sosyalleşmeyi öğreniyorlar, hem yardımlaşmayı öğreniyorlar, hem de başarılı bir şekilde e, toplum içerisinde bir işi becermenin peşinde koşuyorlar. O yüzden tüm halkımızı, tüm Denizlileri, tüm Türkiye'lileri her Arife günü Yüreğil Köyü'ne bekliyoruz.
Etkinliğindeyiz. Bugün e, çocuklarımızın bir arada olduğu, yetişkinlerimizin de ikramlarda bulunduğu bir etkinlik düzenleniyor. Yıllara sair bir etkinlik, uzun yıllardır yapılan bir etkinlik malumunuz. Bu etkinlikte nasıl oluyor? Aslında Türk geleneğinin, göreneğinin bir imece kültürünün bir etkisi. Herkes elindeki imkanlar dahilinde. Burası çok önemli. Çünkü kimisi küçük bir, eskiden küçük bir badem verirmiş, kimisi çikolata, kimisi şeker. Tabii artık günümüzde bu biraz daha gelişti. Farklı şeyler, farklı ürünler de e, dağıtılır hale geldi. Bugün burada onlarca, yüzlerce, binlerce çocuk e, etkinlik içerisinde faaliyet gösteriyor. Yani çörek veriyorlar.
E, bu çörek derme işleminin e, bizdeki kültürünün yaşatılması için de özellikle köy içinde yaşamayan, denizde yaşayan ya da farklı illerde yaşayan, bayram sebebiyle memleketine dönen insanlar bir arada buluşmuş oluyor. Tabii çocuklar ne kadar şekerden ya da aldıkları hediyelerden mutluysa biz büyükler de şundan mutlu oluyoruz. Yıl içerisinde görüşemediğimiz ya da konuşamadığımız, ne iş yaptığını bilmediğimiz, hayatındaki değişikliklerin farkına varmadığımız insanlarla, kendi yaşıtlarımızla, küçüklerimizle ve büyüklerimizle bir araya geliyoruz. Onun için de günden güne e, örf ve bu güzel örf ve adet küçülmek yerine büyüyerek devam ediyor. Her e, Ramazan Bayramı arefesinde ve Kurban Bayramı arefesinde bu devam ediyor. E, bir yüreğli ya da bir yatağanlı bu memlekette bir tanıdığınız varsa muhakkak bir gün siz de çocuğunuzla, çoluğunuzla bu deneyimi elde edin isterim. Bu deneyimi yaşayın isterim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Salaten tuncina biha min cemil ahvali ve